Merhaba, denge ile beraberiz gençler. Nedir denge? İlk önce bir tanışalım, sonra problem yaşamayalım, aramızda sıkıntı çıkmasın, tanışık olalım. Denge gençler, gözlenebilir olayların bittiği, buna karşılık gözlenemeyen olayların devam ettiği sistemlerdir. Şimdi normalde denge soruları çözerken veya karşımıza çıktığında biz ne yapacağız gençler? Kimyasal dengeden bahsedeceğiz. Ama konuyu anlatırken daha böyle kolay olsun diye fiziksel bir dengeden bahsedeceğim size. Şöyle ki bir kabın içerisine H2O sıvısını koydum. Nerede bir sıvı gördüğünüz, sadece bu konu için geçerli değil gençler. Gazlarda, sıvılarda, diğer tüm konularda bu da geçerlidir. Nerede bir sıvı gördüğünüz mutlaka üzerinde buharı vardır. O zaman bunun da üzerinde buharı yani H2O gazı vardır. Ve bu ikisi dengededir gençler. Ne demek dengede? Yani H2O sıvıdan gaza tanecik geçişi devam etmektedir. Gazdan sıvıya da tanecik geçişi devam etmektedir. Ben bunu tepkime olarak nasıl gösteririm? H2O sıvıdan gaza geçiş vardır. Aynı zamanda H2O gazdan da H2O sıvıya geçiş vardır. İşte bu tür çift yönlü okla gösterilen sistemlere denge denir gençler. Sağa doğru olan ileri yönlü tepkime, sola doğru olan geri yönlü tepkimedir gençler. İkisi de aynı anda gerçekleşir ama ben bir şey gözlemleyemem. Peki her gördüğüm tepkime denge olabilir mi ortamda maddeler bulunan? Hayır, dengede diyebilmek için bazı koşullarımız var. Hadi onlardan bahsedelim. Birincisi gençler, her iki yönlü tepkimenin de olabilmesi için kapta her maddeden bulunmalı. Yani örneğin H2O sıvı bitti diyelim. Sıvı biterse sıvıdan gaza geçiş olamayacağı için artık o tek yönlü bir tepkime olur. Dengeden bahsedemem. Gözlenemeyen olaylar devam ettiğine göre ben kaba baktıkça bir değişiklik görmeyeceğim. O zaman kaptaki maddelerin derişimi sabit olmalı.
Yani su seviyesi, burada zaten görebildiğim sadece su var, gazı göremiyorum. Su seviyesi değişmeyecek gençler. Su seviyesi değişirse çünkü gazın derişimi değişir hacimden dolayı. Sıcaklık sabit olmalı. Şöyle düşünelim. Eğer ki alttan verdim ateşi, sıcaklığı arttırdım. Ne olur? Sıvıdan gaza fongur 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 tanecikler kaçar. O zaman sıvı miktarı azalır, gaz miktarı artar. O zaman derişimin sabit olma kuralı zaten ihlal edilmiş olur. Şöyle bir kuralımız var gençler. Maksimum düzensizlik ve minimum enerji zıt yönlü olmalı. Acaba neyden bahsediyoruz? Bir kere düzensizlik olarak bakarsak, katı maddelerin tanecikleri böyle düzenlidir. Sıvı biraz daha oynak. Gaza geldiğimizde tamamen sahip çıkamayız. O zaman düzensizlik, maddenin halleri arasında düzensizliğe baktığımızda katı, sıvı, gaz arasında böyle bir düzensizlik artışı söz konusudur maddenin hallerinde. Bir de tepkimelerde karşımıza çıkar. Maddenin bir hali değildir ama suda çözülmüş olanlardan bahsediyorsak hani sadece ve sadece düzensizliğinden bahsedebilmek için nerede yer aldığını düşünebilirsiniz diye yazıyorum. Sıvıyla gaz arasında da suda bulunuyor. Bu şekilde arkadaşlar sağa doğru gittikçe düzensizlik artar. Hemen bir tane tepkime şöyle uyduralım. Kalsiyum karbonat katısı. Isı alır, ısıtılırsa kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazına dönüşür. Şimdi bu tepkimede gençler şuna bakıyorum. Başlangıçtaki maddemin tamamı katı halde. Son durumda bir kısmı hala katı ama bir kısmı gaza dönüşmüş. Yani katıdan gaza geçiş var. Katıdan gaza geçince düzensizlik artar. O zaman bu tepkime için gençler düzensizliğin maksimum olduğu taraf Ürünler tarafıdır. Yani bu taraf maksimum düzensizliğin olduğu taraftır. Peki minimum enerji de zıt yönlü olmalı demişiz. Minimum enerji nedir? Minimum enerji enerjinin düşük olduğu taraftır. Hemen entalpi konusundan hatırlayalım. Isı alan bir tepkimede girenler, hop, ürünler miydi? Grafiği nasıl yazıyorduk? Diyorduk ki girenlerin enerjisi düşük, zamanla ısı ala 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 enerjisi artmış, ürünlerin enerjisi yüksek. O zaman minimumda kalan enerjinin az olduğu taraf neresidir gençler? Endotermik tepkimelerde, şuraya endo diye yazayım da, girenlerdedir. O zaman minimum enerji de girenler tarafında mıdır bu tepkimede? Hop. Endotermik olduğu için. Evet. Bu ikisi birbiriyle zıt yönlü olduğuna göre ben bu tepkime için bir denge tepkimesidir diyebilirim. O zaman çift yönlü okumu çizebilirim. Maksimum düzensizlik ve minimum enerji bu şekilde. Peki bana verilen maddelerin tamamı aynı haldeyse ne yapıyoruz? Mesela nasıl bir tepkime verelim? Şöyle bir tepkime olsun. 2. Burada da kırmızıyla gösterelim. Bakınız girenlerde 2 mol gaz var. Ürünlerde katsayılarına bakıyorum. 1, 3 daha 4 mol gaz var. Gaz zaten düzensizliğin maksimum olduğu yerdi değil mi? O zaman elimde ne kadar çok gaz varsa o kadar çok düzensizlik var. Gazın çok olduğu taraf, düzensizliğin çok olduğu taraftır. 2 mol gaz, 4 mol gaz ürünlerde daha fazla olduğuna göre maksimum düzensizlik ürünler tarafındadır. Ve yine endotermik bir tepkime olduğuna göre minimum enerji girenler tarafındadır. Aslında şöyle de kodlayabilirsiniz gençler. Isının olduğu taraf minimum enerjinin olduğu taraftır. Yani ısının olduğu tarafta maddelerin enerjisi azıcıkmış ki ısıya ihtiyaç duymuş, enerjiye ihtiyaç duymuş, onun yanında duruyordu. Oradan da böyle kodlayabilirsiniz her seferinde grafiği gözünüzün önüne getiremiyorsanız. Peki, devam ediyorum.
Burada demiştik ki kapta her maddeden bulunmalı, derişimleri sabit olmalı, sıcaklık sabit olmalı, maksimum düzensizlik ve minimum enerji zıt yönlü olmalı. Bir sonraki kuralımsa gençler, kapalı bir kap olmalı. Yani zaten bunu şuradan da düşünebilirsiniz. Kaptaki maddelerin derişimi sabit demiştim ya. Kaptaki maddelerin derişimi sabit olması için zaten kabın kapalı ve sabit hacimli bir kap olması gerekiyor. Kapalı kap olmalı. Son koşulumsa gençler, şimdi ben her iki yönlü tepkimenin de gerçekleştiğini biliyorum. Yani sıvıdan gaza taneciklerin geçtiğini, aynı zamanda gazdan sıvıya da taneciklerin geçtiğini biliyorum. Ama hiçbir şey gözlemleyemiyorum. O zaman aynı hızda olmalı ki sıvıdan gaza geçişle gazdan sıvıya geçiş aynı hızda olmalı ki ben bir şey gözlemleyemeyeyim. Yani ileri yönlü tepkime hızı ile geri yönlü tepkime hızı eşit olmalı. İşte buradan da arkadaşlar aslında denge bağıntısını çıkarıyoruz. Hadi beraber çıkaralım. Tabii biraz daha büyük bir tepkime alalım ki daha kolay çıkarabilelim. Şöyle yeni bir sayfa açalım kendimize. Şimdi diyelim ki 2x, Y katısı, Z sudası, T gazı ve bir de K gazı olsun. Katsayısı da 2 olsun. Şimdi buna göre baktığımızda gençler, gördüğüm yön ileri yönlü tepkimeydi. Diğeri de geri yönlü tepkimeydi. Nasıl yapıyoruz? Bana başta kurallarda dedi ki ileri yönlü tepkime hızı eşit olacak geri yönlü tepkime hızına. İleri yönlü tepkime hızını yazabilir miyiz? Tepkime hızı nasıl yazılıyor? Bir küçük k'cık hız sabiti. İşte demiştim ya size hız ile bağlantılı diye. İleri yönlü tepkimeye ait olduğu için belirtmek adına K ileri yazıyorum. Çarpı. Ne yapıyorduk? Tepkimeye girenlerin derişimlerini alıyorduk ve baş katsayılarını üst olarak yazıyorduk. X'in derişimi Baş katsayısı 2. Üst olarak geldi. Y katı. Gençler, hızda, hız denklemi yazarken saf katı ve sıvıların derişimi değişmeyeceği için hız bağıntısında yer almıyordu. Dolayısıyla ben burada hız bağıntısında Y'yi alamıyorum. Saf katı ve sıvı alınmaz. Y'yi bunun için almadım. Z'yi aldım. Eşitmiş neye? Geri yönlü tepkime hızına. Geri yönlü tepkimede de ne oldu? Ayaklar baş, başlar ayak. Yani T ve K giriyor. X, Y, Z oluşuyor. Tepkimemin artık girenleri T ve K. O zaman buna göre yazıyorum hız bağıntısını. Yine bir küçük K'cık. Geri yönlü tepkime olduğu için K geri olarak belirttim. T'nin derişimi, K'nın derişiminin baş katsayısı 2. Sonra buradan arkadaşlar K ileri bölü K geri bağıntısı çıkmış. Neden çıkmış? Muhtemelen şundan çıkmış. Küçücük küçücük bir sürü K olacağına bir tane kocaman K olsun, işimiz görülsün. K ileri bölü K geri eşittir. K ileri bölü K geri demek buradakilerin buraya, buradakilerin buraya alınması mı demek? Hemen gösteriyorum. Hop. Buradakileri de paydaya alıyorum. İşte bu K ileri bölü K geri oranını arkadaşlar. Denge sabiti. KC. C gençler concentration'dan geliyor. Concentration derişim demek. Bir süre sonra Türkçeleşip KD yani derişim olarak yazılmış gençler. İkisi aynı şeydir. Kitaplarda her ikisini de hala görürsünüz. Kesinlikle bu ya da şu kullanılıyor diyemeyiz. Burada biz nelerini aldık bunların? Derişimlerini aldık. O zaman bu nedir arkadaşlar? Derişimler türünden denge sabiti. Derişimler türünden denge sabiti dediğime göre bir de bunun başka yönden denge sabiti var. Nedir o? Bir de basınçlar türünden denge sabiti var arkadaşlar. O da KP.
Basınçlar türünden denge sabitinde ise arkadaşlar biz kimyada neyin basıncından bahsediyoruz? Sadece gazların. O zaman sadece gazlar alınır. Yine yukarıda göreceğiz. Bakınız denge sabitinde ne yapmış olduk? T ve K nerede yer alıyor? T ve K ürünlerde yer alıyor. Yani aslında biz ne yapıyoruz? Ürünler bölü X ve Z nerede yer alıyor? Girenlerde. Ürünler bölü girenler yapmış oluyoruz. KP'de ise gençler yine aynı şekilde basınçlarını alacağız. Yine ürünlerin basıncı bölü girenlerin basıncı diyeceğiz. Ama burada sadece gazları alacağız. Denge sabitinde neleri alıyoruz? Derişimi değişen kimler var? Suda çözülmüş olanlar, gazlar var. Yani suda çözülmüşleri ve gazları alıyoruz. Hemen bir küçük KP örneği de verelim gençler. Diyelim ki bu sefer A'lı B'li olsun. A gazı baş katsayısı 2 olsun. B suda olsun gençler. Hop. C 3 gaz olsun. Bir de Duygu'nun D'si. D de arkadaşlar katı olsun. KP eşittir. Ürünlerin bölü girenlerin basınçlarına bakıyorum. Ürünlerde kim var? Sadece gazları alacağım için C gazı var. PC yani C'nin kısmi basıncının baş katsayısını gene üst olarak alıyorum. Kübü. D'yi alabiliyor muyum? Maalesef katı olduğu için alamıyorum. Bölü girenlerde ne var? A gazın baş katsayısı 2. O zaman A'nın basıncı üzeri baş katsayısı 2. B suda. Sudaları alabiliyor muyum? Hayır. Burada basınçlar türünden denge sabitinde arkadaşlar sadece ve sadece gazlar alındığı için bunu da alamıyorum. Peki bunun KC'sini yazmak istersem nasıl yazıyorum? Ürünler bölü girenler. Baktım. C'nin derişimi üzeri baş katsayısı 3. Saf katı ve sıvılar dengede yer almaz. D yok. Bölü girenlere baktım. A'nın derişimi üzeri baş katsayısı 2 ve suda çözülmüş olduğu için B'yi de denge derişiminde alabiliyorum gençler.
Evet, KP ile KC arasında da bir bağlantımız var arkadaşlar. Yani bana KP verilmiş, KC isteniyor ya da KC verilmiş, KP isteniyorsa KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. Köpek kaçırtan veya KD'li yazmak isterseniz köpek kudurtan diyebilirsiniz. Bir versiyonu daha var. Öğrencilerim bilir ama burada kalalım. Şimdi gençler, KP basınçlar türünden denge sabiti, KC derişimler türünden denge sabiti. R nedir? R gazlar konusunda çok fazla gördüğünüz gaz sabiti. Yani 22,4 bölü 273 ya da 0,082. Soru benden artık hangisini kullanmamı istiyorsa onu kullanırım. T dediğim mutlak sıcaklık. Yani Kelvin cinsinden eğer santigrat verilmişse 273 ekliyorum. Delta N dediği de arkadaşlar ürün eksi giren gaz mol sayısı. Yani ne demek ürün eksi giren gaz mol sayısı? Burada bakıyorum ürünlerde kaç mol gazım var? 3. Girenlerde kaç mol gazım var? 2. 3 eksi 2'den delta N'in 1 çıkarmış. Şu ikisi arasında KP ve KC bağıntısını yapacak olursam. Evet gençler. Bir sene buradan soru geldiğini hatırlıyorum ÖSYM'de. Hatta ve hatta buradaki işlemleri yapmamızı istemiyordu. Yani şıklar sadece yerine yerleştirilmiş ve düzenlenmiş haliydi. Yani bu çarpmaları, bölmeleri, şunları bunları istememişti. Burada kaldık. Evet, dengeyle tanışmış olduk. Ne demektir denge? Denge sabiti nasıl bulunur? Bunları gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.